Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google'un yeni çıkardığı Stitch MCP'yi deneyeceğiz ve Antigravity üzerinde nasıl kurulduğunu ve kullanıldığını göreceğiz. Hazırsan başlayalım. Öncelikle bu Stitch'e bakalım. Stitch ne? Bu aslında Google'un çıkartmış olduğu tasarımlar oluşturabildiğimiz bir yapı, bir araç. Şimdi normalde biz ne yapıyorduk? Manuel şekilde gelip buradan belirli bir prompt yazarak uygulama için veya web için gelip buradan ekranlar oluşturabiliyorduk. Örnek olarak tıklayalım bir projeye. Böyle bir proje oluşturmuşuz mesela bu şekilde. Şimdi bu şekilde projeleri biz manuel şekilde oluşturup daha sonrasında gelip buradan HTML kodunu alıyorduk. Şu şekilde. Buradan indiriyorduk, dışa aktarıyorduk veya kodu görüntüle diyorduk. Bu şekilde alıyorduk ve bunun dönüştürmesini kendimiz gidip manuel olarak LLM'e veriyorduk. Şimdi artık bu noktada MCP geldiğine göre MCP'ler sayesinde bizim zaten yapay zekamız artık buradaki Stitch sistemiyle konuşabilir hale geldi. Ne yapabilir peki bizim için? Yeni ekranlar oluşturabilir promptlarla birlikte. Daha sonrasında bu oluşturulan ekranları görebilir. Bunların stillerini indirebilir. Yani HTML kodunu veya diğer CSS kodları gibi kodları kendisi otomatik indirebilir kendi tarafına ve dönüştürme işlemlerini de kendisi kolaylıkla yapabilir halde. İşte bu yüzden MCP güzel bir şey bu noktada. Tabii ki bunun yükleme adımları var. Hemen ona da geçelim şimdi. Şimdi öncelikle tabii ki yükleme adımlarını yapabilmek için bir tane Google Cloud hesabımız olması gerekiyor. Bir tane Gmail hesabıyla birlikte. Buna giriş yaptıktan sonra sol üst taraftan bir proje oluşturulması gerekiyor. Ben şu anda oluşturdum YouTube diye. Gördüğünüz gibi bu şekilde aktif olması gerekiyor ve daha sonrasında şuradaki billing kısmına giderek bir tane hesap eklenmesi gerekiyor. Yani kredi kartı eklenmesi gerekiyor. Burada tabii ki Stitch API yani Stitch MCP kullanımı ücretsiz, hala daha ücretsiz olacak. Yalnızca bunu required yani zorunlu kılıyor. O yüzden eklememiz gerekiyor buraya da. Bunu ekledikten sonra yapmamız gereken birkaç kurulum var. Ona geçelim. Şimdi burada özellikle bir paket yapılmış durumda ve kolaylıkla kurulumlarımızı sağlayabiliyor. Bu noktada bu paketi yüklediğimiz noktada ilerleyebiliyoruz kolaylıkla. Şimdi ne yapacağız? Bunu kopyalayacağız ve bir terminal açıyorum. Direkt bunu yapıştırıyorum. Ve karşıma bu şekilde ekran geliyor. Tabii ki daha önce yüklemediyseniz bu paketi yükleyip yüklemek istemediğinizi soracak. Yes ve no şeklinde işaretleyebilirsiniz onu. Which MCP client are you using diyor. Burada herhangi bir şey seçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Claude Code, Antigravity vesaire durumlarını seçebiliyoruz. Bunu seçtikten sonra belirli yükleme işlemlerini yapıyor. Burada bizim için birkaç tane komut söylüyor. Bu komutları girmen gerekiyor diyor. Buradaki komutlar size özel olacak ve yeni bir tane PowerShell açıp bunları eklememiz gerekecek. Tabii ki bunlar normalde Linux sistemine göre girilmiş komutlar. Dolayısıyla biz bunları dönüştürmemiz gerekiyor. Ben sizin için bu şekilde dönüştürdüm. Aşağı linklere de bırakırım. Bu komutları size göre, kendinize göre değiştirmeniz gerekiyor tabii ki. Sadece şu başındakini kopyalayabilirsiniz. Yani şu şekilde alıp siz şuradaki bölümü değiştirmeniz gerek. Bunu aldıktan sonra Geliyorum diğer terminalde, yani yeni açtığım terminalde bunu yapıştırıp enter'lıyorum. Ve buraya gelip yes diyorum. Daha sonrasında farklı bir şey söylüyor bana. Yine ikinci olarak gidip bunu kopyalıyorum bu şekilde. Terminal üzerinde yapıştır diyorum. Enter diyorum. Gördüğünüz gibi beni yönlendirdi ve şimdi hangi hesabı kullanmak istiyorsam onu seçmemi istiyor. Buna tıkladıktan sonra izinleri veriyorum. Ve gördüğünüz gibi authenticated oldun diyor bana. Hemen gelip buradan sol taraftan yes diyorum, girdim diyorum ve son olarak da default credentials yapmak için bunu girmen gerekiyor diyor. Yine gelip buradan üçüncüyü de buradan alacağım ben. Şu şekilde terminalime geleceğim, bunu yapıştıracağım, enter'layacağım. Bir ekran daha açıyor benim için. Burada izinler vermem gerekiyor yine. Tümünü seç diyorum, devam et diyorum. Ve bu şekilde yine authenticated oldun dedi. Buraya baktığım zaman da yine bu şekilde görüyorum. Buradan yes diyeceğiz. Tekrardan tekrardan yaptım çünkü bunu. Ve burada artık nasıl bir bağlantı sağlamak istediğimizi soruyor bize. Şimdi burada direkt olabilir, proxy de olabilir arkadaşlar. Tabi burada proxy yapmak daha mantıklı. Neden? Çünkü auto refresh sistemi var. Bu paketi kullanmamızın temel amacı da zaten o. Auto refresh sistemi nedir? Normalde eğer HTTP ile yapsaydık problemler yaşayabiliyoruz bağlantıda. Veya kendimiz manuel şekilde yapsaydık alınan tokenlar, yani sistemsel alınan tokenlar 1 saat geçerli. Ve 1 saat sonunda o token artık geçersiz oluyor. Bu direkt bağlantıda o token'ı kullanıyoruz. Dolayısıyla bu da problemlere yol açıyor. Bunun yerine proxy kullanmak daha iyi. Arkada bir sistem çalışacak bizim için ve o token bittiği zaman bizim için otomatik yenileyecek bunu. Dolayısıyla proxy seçmek burada daha mantıklı. Belirli bağlantıları yapacak şimdi ve burada bizden bir proje seçmemizi istiyor. Burada proje ismine ne verdiyseniz sol tarafta şurada oluşturduğunuz proje ismi neyse buradan da onu seçmeniz gerekiyor. Ben burada seçiyorum projemi. Bu arada buradaki üst taraftan Google Cloud Console'dan Stitch API'yi aktif etmiş olmayı unutmayın. Burada kesin olarak aktif edilmiş olmalı. Bilginiz olsun. Bunu yaptıktan sonra bazı izinler var diyor. Bunları aktif etmem gerekiyor diyor. Kabul ediyor musun? Yes diyelim. Evet, gerekli işlemleri yaptım dedi. Şimdi bize bir tane kod parçası verdi. Hemen bunu alıyorum, kopyalıyorum. Antigravity üzerine geliyorum. Burada CTRL P diyerek alta basarak 1'e basıyorum. Bu işareti çıkartıyorum. Yani büyüktür işareti. Burada MCP yazıyorum. Manage MCP Servers diyor. Buna basıyorum. Bu ekran geliyor. Daha sonrasında yapmam gereken şey, şuraları bir kapatalım. Daha sonra yapmam gereken şey view raw config demek. Bunu gelip buraya komple yapıştırmamız gerekiyor. Bunu yapıştırdıktan sonra artık hazırız. Manage MCP'ye gelip burada refresh ettiğimiz zaman artık Stitch server'ının bağlanmış olduğunu görmeliyiz. Süper. Gördüğünüz gibi aktif şekilde geldi. Peki bu bize neler sağlıyor? MCP'lerin neler sağladığını, hangi işlemler yaptığını buradan görebiliyoruz. Mesela Create Project bir proje oluşturmak için kullanılır diyor. Get Project, List Project vesaire falan buradan okuyabiliriz tabii ki. Ama zaten LLM'lerde böyle çalışıyor.
Buradaki MCP sistemine bakıyor. Bu MCP'de kullanabileceğim yapılar neler diye analiz ediyor ve gerektiği zaman da bunları kullanıyor. Şimdi artık her şey hazır olduğuna göre, MCP'mizi yapılandırdığımıza göre, yani artık LLM'imiz, yani Antigravity kısmında biz erişim sağlayabiliyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey bir tane proje oluşturalım. Tailwind'e geliyorum. Bir tane Next projesi oluşturacağım. Siz tabi istediğiniz proje oluşturabilirsiniz. Buradan komutu kopyalayıp direkt olarak Tailwind ile birlikte kurulumları yapmasını istiyorum. Buraya gelip yapıştırıyorum. Ve nokta yazdığım zaman direkt buraya kuracak. Bunu kur diyorum. Bunların hepsini enter'lıyorum. Bu şekilde kurulumu yapmasını bekliyorum. Bu kurulumu yaptıktan sonra aslında iskelet bir Next.js projesi kuracağız biz. Sonra tasarımlarımızı yaptırıp bakalım nasıl işlemler yapabileceğiz. Bu arada son Stitch projemiz hakkında bilgi ver diyorum. Burada beklediğim şey MCP ile birlikte gidip benim projelerime bakması ve sonuç olarak bana bir şey döndürmesi. Bakalım gerçekten yapabilecek mi? Evet, gördüğünüz gibi MCP tool'la birlikte list projects kullanıldı. Yani şuradaki aksiyon. Bu aksiyonla birlikte bütün projeleri gördü ve en sonuncuyu getirdi. Dedi ki 29 Ocak'ta bu şekilde bir tasarım oluşturmuşsun sen diyor Neon Host adında. Hemen buradan Stitch'e geliyorum ve gördüğünüz gibi sol üst tarafta en son oluşturduğum proje Neon Host projesi. Bu şekilde de anlıyorum ki gerçekten de benim sistemime doğru şekilde erişebiliyor. Next projem kurulduğuna göre şimdi yapmamız gereken bir diğer şey bir skill eklemek. Yani bir yetenek vermek. Bu yetenek ne işe yarayacak? Bazı yetenekler var. Design MD, React Components ve Stitch Loop adında 3 tane farklı yetenek var. Bu yeteneklerle birlikte bizim yapay zekamız Stitch sistemlerini MCP ile birlikte artı olarak mükemmel şekilde kullanabiliyor. Bu skill'ler olmadan evet, tabii ki MCP serverlarla işlemler yapabiliriz ama sadece MCP tek başına yeterli değil. Buradaki Generate Screen from Text ve diğer MCP aksiyonlarını doğru şekilde doğru parametrelerle çalıştırabilmesi için ve iyi işler çıkartabilmesi için bu tarz skill'lere ihtiyaç vardır, yani yeteneklere. Hemen geliyorum, burada terminale geliyorum. Bu arada MCP'mizi kapatabiliriz. Buradakini yapıştırıyorum. MCP Y Skills at Google Labs Code Stitch Skills diye ben bunu ekleyeceğim. Enter'a basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran karşımıza çıkıyor. Sol altta Select Skills to Install, eklemek istediğiniz skill'leri seçin diyor. Bunları boşlukla ve o yön tuşlarına gelip üzerine boşluğa basıyorum. Bu şekilde üçünü de istiyorum. Üçünü de eklenmesini istiyorum. Enter'a basıyorum. En aşağı inip Select Specific Agents diyorum. Burada gördüğünüz gibi Claude Code, Cline, Codex ve diğer IDE'lere de kolaylıkla yüklenebiliyor. Antigravity'ye yükleyeceğimiz için biz sadece bunu seçtim. Enter'lıyorum.
Project özelinde seçiyorum. Global olarak yüklemesin ve symlink olarak seçip Yes'e basıyorum. Sol üstte gördüğünüz gibi Agent Skills kısmında bu 3 tane yeteneğimiz buraya geldi. Bu yeteneklerin içini şu şekilde tıklayarak inceleyebilirsiniz. Burada nasıl bir yönerge veriyor bizim yapay zekamıza, neler yapıyor buradan görebilirsiniz. Bunlara tıklayarak skill md dosyasına aslında React Components ne yapıyor? Stitch üzerinde oluşturulan tasarımları React komponentlarına çeviriyor. Bu güzel bir özellik, yetenek diyebiliriz. Diğerleri de yine Design MD mesela belirli bir stile göre aynı tarz stil oluşturabilmek için kullanılan bir skill bu. Stitch Loop'ta aslında bir tane web sitesini komple bütün sayfalarıyla oluşturabilmek için arda arda bir loop oluşturuyor. Yani döngü oluşturuyor ve bu döngüye göre örneğin ana sayfa, fiyatlandırma sayfası, giriş sayfası ve kayıt sayfası gibi bütün sayfaları ardı ardına oluşturarak gerekli işlemleri bir döngü içerisinde yaptığından emin oluyor. Bu skill de bu işe yarıyor. Ama şimdilik biz bir tane sayfa oluşturacağız. Yeni bir tane konuşma açtım. Sonra dedim ki bir tane SaaS landing page oluştur bir teknoloji AI firması için. Ve bazı renkler belirledim. Benim için özel renkler var. Mesela markanın renkleri olabilir. Bu şekilde söylememiz gerekiyor. Ve alt tarafta özellikle dedim ki herhangi bir kod yazma. Çünkü bazen şunu yapabiliyor. Skill'leri çalıştırmayabiliyor. Skill'ler üzerinden işlem yapmayabiliyor. Bu bütün AI agent'ların hataya düştüğü noktalardan birisi oluyor. Bu noktada yine tabii ki kontrol etmemiz gerekiyor. Ancak söylememiz de faydalı oluyor. Herhangi bir şekilde bir şeyi tahmin etme. Sadece MCP serverlara ve skill'lerine dayanarak işlemler yap diyoruz ve ekstradan da Stitch Loop skill'ini kullan diyoruz. Stitch Loop skill ile birlikte işlemleri başlatacak ve gerekli bütün her şeyi burada yapacak. Şimdi gelin isterseniz bunu çalıştıralım ve bakalım nasıl işlemler yapıyor bizim için. Evet, gördüğünüz gibi ilk olarak gidip direkt Stitch Loop skill'ini okudu ve ne yapması gerektiğini anlayacak şimdi. Evet, direkt olarak MCP'ye gitti bu sefer de. List Projects ile herhangi bir projenin olup olmadığına baktı. Create Project ile birlikte de detayına gittiğimiz zaman bir tane Tech AI SaaS Landing oluşturduğunu söyledi. Hatta bunu sağa alalım. Bunu da sol tarafa alalım ve Tech AI SaaS Landing'in oluşturulduğunu burada görelim. Tıklıyorum buna direkt. Design sistemine geldiğimiz zaman genel bir design oluşturdu. Bu da Design MD, yani şurada sol tarafta Design MD skill'i vardı ya, o yaptı bunu aslında. Site MD tarafında da sadece landing page istediğimiz için bu şekilde yönergelerle şimdi buraya gidecek ve Stitch ile iletişime geçip bu sistemi, bu sayfayı oluşturacak. Bekleyelim. Next prompt'u oluşturdu. Süper.
Bu next prompt'un içerisinde her oluşturacağı sayfanın bilgilerini ekliyor. Bu şekilde örneğin öncelikle landing page'i oluşturdu, yani ana sayfayı. Daha sonrasında da bir sonraki aşama olarak mesela kayıt ekranını oluşturuyor veya giriş ekranını oluşturuyor. Her birini ayrı ayrı next prompt içerisinde tutuyor. Bu da aslında çok iyi işlem yapmasını sağlıyor. Sol tarafa baktığımız zaman direkt olarak Generate Screen from Text yaptı. MCP tool'unu kullandı ve bu MCP tool'un içerisinde gördüğünüz gibi bir prompt hazırladı kendisi otomatik bizim için. Verdiğimiz renklere ve sisteme göre, sistem içeriğine göre ve sol tarafta da zaten gerçekten de bunun böyle olduğunu görüyorum. Bu şekilde promptun yapıştırıldığını ve belirli şekilde oluşturma işlemlerinin başladığını görüyorum. Bu noktada bekleyecek şimdi. Bunun oluşturulmasını bekleyecek. Bu oluşturulduktan sonra diğer işlemleri yapacak. Bakalım ne kadar birebir şekilde tasarımı alabiliyoruz. Bu tasarımı tabii ki HTML olarak almamız yetmeyecek. Bunları React Component'a, yani Next.js projemiz içinde gerçekten iyi bir şekilde dönüştürüp dönüştüremeyeceğini göreceğiz. Benim testlerime göre şu ana kadar iyi dönüştürdü ama tabii ki bazen LLM'ler, yani yapay zeka modelleri farklı sonuçlar veya yanlış sonuçlar da verebiliyor. Evet, oluşturmamız bitti. Hemen bakalım şuradan. Şöyle tam ekran yapacağım bu arada şu şekilde. Evet, hiç fena değil. Hiç fena değil. Renkler de bizim belirlediğimiz renkler. Bu renkler şuradaki cyan rengi ve biraz da mor kattım aslında ben. Bu şekilde aşağı doğru inelim. Güzel. Pricing var. Güzel. Çok büyük bir istekte bulunmadık ama yine de güzel, gayet iyi şekilde oluşturdu. Tabii burada zaten amaç buradaki bağlantının gerçekten doğru şekilde yapılıp bunun gerçekten işlevsel olup olmadığını bulmak. Dolayısıyla MCP tool'u çalıştırdı, generate etti, yani oluşturdu ekranımızı. Şimdi ne yapacak biliyor musunuz? Gidecek o ekrandaki HTML'i alacak, bizim tarafımıza kopyalayacak. Nereye kopyalıyor onu peki? Şuradaki public kısmına landing HTML olarak geldi burada gördüğünüz gibi. Her sayfada farklı farklı bunu kopyalayabiliyor. Site MD dosyasında da gördüğünüz gibi geldi, landing page'i OK olarak işaretledi ve burada kendisi how it works page oluşturayım mı diyor. Tabii ki biz bu işlemlere devam etmeyeceğiz ancak loop buna yarıyor işte. Bir sayfa oluşturduktan sonra diğer sayfaya geçerek bunu da yapayım mı, şunu da oluşturayım gibi gibi bu süreçleri tekrar tekrar siz dur diyene kadar yapıyor. Next prompt için geldi. Gördüğünüz gibi next prompt'ta how it works diyor. Bunu yapabilirim senin için diyor. Accept all diyelim. Diyor ki burada tek AI için ben diyor bir tane landing page oluşturdum bu skill'i kullanarak Stitch Loop'la bu işlemleri tamamladım diyor. Project Setup olarak buradaki ID'yi veriyor. Design sistemi olarak şuradaki design sistemini kullandım diyor. Generation olarak da yine Stitch Loop'u bir workflow olarak hazırladım ve kullandım diyor. Downloaded Generated diyor. Landing page'i oluşturulan işlemi buraya indirdim diyor. Oluşturulan tasarımı buraya indirdim diyor. Bir sonraki step olarak da diyor How it works sayfası için belirli bir sistem koydum diyor. Şimdi biz burada tabii ki devam etmeyeceğiz bu olaya ve şunu dememiz gerekiyor aslında. Süper, bu yeterli. React Component skill'i kullanarak landing.html tasarımını ikonlar dahil şekilde React Component'lara dönüştür diyoruz. Hatırlarsınız ki React Component skill'imiz burada açık. Buradaki işlem. Gönderelim. Şimdi direkt olarak onu kullanması gerekiyor. Şimdi bu skill'imizi bakalım. Evet, skill MD'yi analiz etti. Hangi skill MD? React Components'u analiz etti şu anda. Süper. React Icons ekledi projeye. Neden yukarıda peki ikonları dahil et dedim? Çünkü bazen karıştırabiliyor. Yani bazen kaçırabiliyor. İkonları doğru şekilde eklemiyor. Bu noktada söylersek ikonları da özellikle ekle diye direkt olarak bir paketle birlikte bu ikonları da doğru şekilde yerleştirdiğini gördüm ben. O yüzden bu şekilde söyledim ve zaten gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yükleme işlemini yaptı. Evet, süper. İşlemlerimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi birçok dönüştürme işlemi yaptı. Accept all diyorum. Ve sol taraftan bir inceleyelim. Components'ı görüyorsunuz. Birçok component oluşturmuş burada. Hemen vakit kaybetmeden gelin siteye bakalım. Ne kadar aynı yapmış bir görelim. Localhost'u açalım buradan. Evet, şöyle yan yana bir bakalım. Gördüğünüz gibi bütün bütün fontlar, renklerin uyumu, her şeyi aynı. Tabii ki biraz daha daralttığımız için buradaki yazılar iki satır değil de üç satır gözüküyor. Onu da tabii ki anlamışsınızdır. Burada gördüğünüz gibi dediğim gibi fontlar aynı. Aşağı doğru iniyorum. Engineered for Excellence diyor. Süper. Natural Language ve diğer kartları da doğru bir şekilde koymuş. Biraz daha aşağı iniyorum. Scalable Pricing'i görüyoruz burada. Pricing'leri doğru şekilde eklemiş. Ready to transform your business diyor ve gördüğünüz gibi onu da doğru bir şekilde koymuş. Burada ikonlara bakmak istiyorum. İkonları bazen doğru şekilde koymuyordu ama tabii söylediğimiz gibi doğru şekilde koy demiştik bunları. React Icons kullanarak ya da herhangi bir icon kütüphanesi ve onları da doğru şekilde eklemiş. Tabii ki bundan sonraki süreç tamamen size kalıyor. Nasıl oluşturmak istiyorsanız veya farklı sayfalarda oluşturmak istiyorsanız yine Stitch Loop skill sayesinde bunu yapabiliyorsunuz. Yine direkt otomatik şekilde oluşturuyor. Oluşturduklarını yine React Component skill ile birlikte de çektirip React Component'lara dönüştürebilirsiniz. Bu şekilde tasarımınızı kolaylıkla yapabilirsiniz. Bütün manuel işlemlerden bu şekilde artık kurtulmuş olduk. Tam halinde bu şekilde göstereyim. Şu şekilde yavaşça ve bu şekilde. Evet, tek sayfalı bir şey yapmıştık zaten ve bu şekilde de başarılı olduk. İşlemlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde tasarımlarımızı çıkartabiliyoruz artık bu güçlü yapı sayesinde. Tabii ki beta sürümünde olduğu için bazı hatalar çıkabiliyor ama bu workflow'la, yani benim gösterdiğim workflow'la kullandığınız zaman genelde bir problem yaşamıyorsunuz. Sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.